Onlar da konser öncesi projelerimizi görüşeceğiz.
Evet.
Yemeğimizi de yiyeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Özmecitoğlu Gümüş Galerisi öncelikle sevgili Yönetim Kurulu Başkanım sevgili Hasan Mecit Bey'e, sevgili Fatih kardeşime çok teşekkür ediyorum. Hem bizlere hem sizlere çok büyük destekler verdikleri için, Malatya'ya büyük hizmetler verdikleri için ayrıca kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Evet.
Sevgili Peçeli Bülbül'e çok teşekkür ediyorum.
Evet abi. Biz teşekkür ederiz abi.
Bu değerli vaktini bizlere ayırdığı için, bu yoğun tempo arasında bizleri de kırmadığı için kendisine ayrıca teşekkür ediyoruz. Yarın gece saat 19'da Sultan Düğün Sarayı'nda olacağız. Peçeli Bülbül, Ebu Bekir, Sedat Uçan ve Peker kardeşlerin Umre konseri ilahi dinletisinde sizlerle birlikte olacağız. Değerli üstadım, son duygularını alacağız.
Son duygularımız orada sizin programımızın başında dediğiniz gibi orada çok büyük bir sürprizimiz var. Dünya geneli, Türkiye geneli hiç olmayan bir sürpriz. Böyle tüylerimizi diken diken edecek. Özellikle ben kendimi, beni etkileyen bir atmosfer var. Orada çok büyük bir sürprizimiz var. O açıdan bizim dinleyenlerimizi herkese davet ediyoruz. Gelsinler, buyursunlar. Buradan biz tekrardan efendim bu konserin oluşumundan Özmecitoğlu Gümüş Galerisi'ne çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, onlar İstanbul'dan buraya kadar bizi getirdiler. Programından A'dan Z'ye her şeyle ilgilendiler. Sevgili Özmecitoğlu Gümüş Galerisi Hasan Basri Mecit ve Fatih Mecit'e buradan çok teşekkür ediyoruz. Kucak dolusu muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Gümüş denince akla ilk önce Özmecitoğlu Gümüş Galerisi akla gelir.
Bu arada dikkatimi çeken bir şey var abi.
Gümüş adına her şeyi.
Reklamcılığı da kapmışsın bu arada.
<laughs> Eyvallah abi. Üzüm üzüme baka baka kararır derler ya abi.
Gerçekten. <laughs> Şimdi orada kesinlikle Ömeroğlu Gümüş Müşteri der ki biz neciyiz burada, biz de sponsor değil miyiz?
Allahu Ekber.
<laughs> Değil mi Mehmet abi? Mehmet abi eyvallah.
Allah Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Evet.
Herkese evet.
Bu renkli kişiliğinizin arasında verdiğiniz o ilahilere verdiğiniz o duygudan dolayı da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz size çok teşekkür ediyoruz. Efendim Radyo 44 ailesine buradan kucak dolusu muhabbet.
Kral Kutu.
Kral 44 dinleyicilerine ve ailesine çok teşekkür ediyoruz. Kucak dolusu muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Şu an bizi nerede, kimle dinliyorsa, ne sıkıntısı varsa Allah şerif tez zamanda gidersin. İki dünyada hepimizi mesut bahtiyar etsin.
Şimdi lafını balla ki aklıma benim olur olmadık şeyler gelir.
Evet, tabii gelir haline.
Bizim bir Abdullah abimiz var İstanbul'da. O da giyim kuşam olarak tabii ki sakallı, işte cemaat hep dua eden, işte zikir eden.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki elhamdülillah hepimiz Müslümanız ama kimisinin yaşam tarzı farklıdır.
Hı hı. Evet.
Şimdi her geldiğinde bana diyor ki yargıç bir dua oku. Yargıç bir dua oku da bir jip alalım. Yargıç bir dua oku da jip alalım.
Evet.
Allah'ın izniyle. Dedim ki ya Abdullah abi senin şu anda bindiğin araba ne? İsim vermiyor. Lüks bir arabaya biniyor.
Evet.
Dua et de bir jip al. Ya dedim Allah rızası sen bir dua et ben bir bisiklet alayım hele.
Celle Celaluhu. <laughs> O da güzel.
Yani ondan sonra ne olacaksa bilmiyorum. Yarın böyle detaylı şeyler de anlatacağım.
Evet. Evet. İnşallah.
Özellikle <laughs> zikir olayında mesela çekilen birçok olaylar var.
Evet. Onu da söylersiniz inşallah. Evet.
Hem espri olacak hem ilahi dinletisi olacak.
Hı hı. Yani.
Yarın kısacası o renkli ilahi dinletisine sizleri de bekliyoruz. Özmecitoğlu Gümüş Galerisi ana sponsorluğunda sizlerle birlikte olacağız. Son cümlenizi alıp sizi göndereceğim.
Son cümlemizi sevgili dinleyicilerimizden 3 İhlas, bir Fatiha rica ediyoruz. Herkes okusun. Allah'ın izniyle en azından gönüllerimiz hoş olsun. Programımızın ve konserimizin hayırlara vesile olması için 3 İhlas, bir Fatiha rica ediyorum. Haklarınızı helal edin. Ne muradınız varsa Allah Celle Celaluhu bütün iki cihanda nasip eylesin. Sizlerden de dua istiyoruz. Diyoruz ki gelin tanış olalım, işi kolay kalalım. Sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz. Sizleri seviyoruz. Başka söze ne hacet? Selamun Aleyküm. Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Peçeli Bülbül'e, sevgili Hasan Mecit Bey'e, Yönetim Kurulu Başkanımıza, sevgili Fatih kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Ömeroğlu Gümüş Burçları Mehmet abiye teşekkür ediyorum ama dua okumaya başladı bile.
Allah dualarını kabul etsin.
Evet, sevgili Peçeli Bülbül'e ayrıca teşekkür ediyorum. Yarın gece konser itibariyle program akışım yok ama Cuma günü gündüz vakitte de sizlerle birlikte olacağım. Sevgili Yağız'ı konuk edeceğim. Tekrar gece 21'de burada olacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eyvallah. Hayırlı geceler.